İki kıta bir şehir İstanbul aşıklarına selam olsun bu güzel günden. Bugün sizleri şahane seçkin bir koleksiyona sahip güzel bir müzeye götüreceğiz. İpucu vermem gerekirse kadrajlara aşık olanlar için burası cennet. Biraz düşünün bakalım nereye gidebiliriz diye diyeceğim ama aslında çok da bekletmek istemiyorum. Hemen rotamızı söylüyorum. Bugünün keşif durağı Kamera Müzesi. İki Kıta Bir Şehir'den herkese merhabalar efendim. Bu hafta sizleri İstanbul Avrupa yakasında Bakırköy'de karşılıyoruz. Tarihte bir yolculuk yapacağız. Hem de kameralar tarihinde. Sizleri bugün Kamera Müzesi'nde karşılıyoruz. İçeride pek çok kamera tarihte yolculuk için bizi bekliyor. Hiç vakit kaybetmeden efendim hemen turumuza başlayalım. Evet, köşkün içerisine girer girmez ahşap bir kamera bizi karşıladı. bin dokuz yüz on Alman yapımı bir kamera. En önemli özelliği de Mustafa Kemal Atatürk'ü kadrajına almış olması. Evet, yüz yirmi yıllık köşkün içerisine giriş yaptık. Sergi alanlarından ilki işte bu oda. Bu oda içerisinde büyük, orta, körüklü ve kutu kameralar sergileniyor. Ve aynı zamanda Q R kodlar görüyorsunuz odanın içerisinde. Q R kodlara tıkladığınızda da buranın kronolojik sırayla, e, tarihçesini dinleyebiliyorsunuz. Şimdi yakından görelim o zaman buradaki kameraları. Sayısı dokuz yüze ulaşan koleksiyonun içerisinde pek çok kamera ve pek çok makine bulunuyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında zihinsel engelli çocuklar için bir okul kuran Nakipoğlu, bu okulun bünyesinde fotoğraf makineleri müzesi açmıştır.
Evet, ilk katta turumuza devam ederken ilk sergi alanının ardından ikinci sergi alanı olarak işte bu odada bulunuyoruz. Burada çift lens kutu makineler ve stereoskopik makineler bulunuyor. Aynı zamanda odanın en nadide eserlerinden biri de cam negatiften baskıların bulunduğu portreler. Kim bilir hangi anlar kadraja alındı? Arka planda neler vardı? Düşünsenize, yıllar öncesinde o anı donduran işte bu kameralar. Adeta geçmişin izlerini taşıyor işte bu kameralar. Anı durdurmak, tarihe tanıklık etmek kameraların işi. Aslında hepimizin elinde artık birer kamera var. Dijital kameralar, yani telefonlarımız. Pek çok fotoğraf çekiyoruz ya, bazen arkadaşlarımız çok fotoğraf çekiyorsun diye uyarıyor. Aslında tarihe tanıklık etmek için, yıllar sonra o anı geri dönmek için çekiliyor o fotoğraflar. Geçmişin somut hali olarak çıkıyor karşımıza. Düşünsenize, bir anıyı hatırlayacaksınız ve ona ait somut hiçbir şey yok. Sadece anıdan ibaret. Ama fotoğraflar işte andan ibaret. O fotoğrafa baktığınızda gerçekten mazide bir yolculuk yapabiliyorsunuz. İşte bu yüzden de kameralar geçmişin kahramanı. Kim ne derse desin. Evet, köşkün ikinci katını keşfetmeye başlıyoruz şimdi sizlerle birlikte. Arkamda görmüş olduğunuz oda içerisinde üç galeri ve Leica'nın makineleri bulunmakta. İşte onları da yakından şimdi birlikte görelim. Evet, ikinci katta turumuza devam ediyoruz. Profesör Doktor Güler Ertan'a ayrılmış bölümdeyiz. Kendisi Türkiye'nin fotoğraf dalında ilk kadın profesörü ve burada onun farklı ülkelerde çekmiş olduğu fotoğraflar da bulunuyor. Detaylıca inceleme fırsatı bulabilirsiniz. Afrika'da, Hindistan'da, İran'da, Moğolistan'da ve Meksika'da çekilmiş fotoğraflar duvarlarda sergileniyor.
Evet, köşkün en alt katında müzenin gezeceğimiz son alanındayız. Arkamda ayaklı fotoğraf makineleri ve aynı zamanda stüdyo kameralarını görüyorsunuz. bin dokuz yüzlü yıllardan kalan ve Alman yapımı. Duvarlarda el yapımı kauçuk e, kamera çantaları bulunmakta. Karanlık oda ekipmanları olan bir oda var. E, buluşma odası, meeting odası var. Orada e, fotoğraf izlemelerinin yapıldığı bir tane de karanlık oda bulunuyor. Detayları birlikte inceleyelim. Evet efendim, bu hafta sizlerle birlikte İstanbul Avrupa yakasında Bakırköy'de bulunan Kamera Müzesi'ni adım adım keşfettik. Elimde twin lensli tarihi bir kamera var. Hemen arkada Ara Güler'in fotoğrafı var ve burada e, maalesef turumuzun, gezimizin sonuna geldik ama muhakkak gezi listenize burayı ekleyin. Burası gerçekten adeta tarihin bir yansıması diyoruz. Ve haftaya yeniden karşınızda olmak üzere bu haftalık sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hem tarihte bir yolculuk hem de aslında sanatta bir yolculuktu bugünkü keşif durağımız Kamera Müzesi. Bugün de sizlerle birlikte tarihi bir köşk içerisinde yer alan Kameralar Müzesi'ni en ince ayrıntısına kadar keşfetmiş olduk. Tarihe iz bırakan kameraları yakından görmek isteyenler buyursunlar gelsinler efendim. Müzenin kapıları herkese açık. Hem tarihi köşkün keyfini çıkarsınlar gelenler, hem de tarihe tanıklık eden kameraları ve pek çok yardımcı aleti yakından görme fırsatı yakalasınlar. Ee, bir hatıra alanında fotoğraf çektirip konsepte de uyalım biz de o halde. Hep bizi mi çekecek onlar? Biraz da biz onları çektik bugün. Kameraları, bütün aletleri, köşkün şahane detaylarını adım adım kayda aldık sizler için. Biz yine de her şeyi göstermeye çalışsak da siz gezi listenize burayı ekleyin bence. Çünkü görünce çok farklı oluyor. Hele o kameraların altında hangi tarihten bugüne kaldığını anlatan detaylar var ya, işte onlar inanılmaz etkileyici.
O zaman veda vaktine geldik çattık. Haftaya yeniden karşınızda şahane bir yerde olmak üzere efendim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ama sakın unutmayın, her anı kayda alın.